Sayın Başkanımıza, ekibine çok teşekkür ederiz. Hızlı bir şekilde çalışmaya girdiler. Mahallemize yapmış oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz. Şimdi altyapımız bitti. Yağmur drenajları, kanalları yapıldı. Üst yapımızı da inşallah yol oturduktan sonra üst yapımız da yapılacak. Sayın Belediye Başkanımız burada. Kendisine teşekkür ediyorum. Ekibine de teşekkür ediyorum.
Bugün Ahmet Yesevi mahallemizde Sayın Muhtarımızla birlikte e, yapmış olduğumuz çalışmaları e, yerinde gördük. Bugün çalıştığımız yedi sokakla birlikte Ahmet Yesevi Mahallesi'nin altyapı çalışmaları bitmiş durumdadır. Bu çalışmalarda yağmur suyu drenajı da dahil olmak üzere altyapı noktasında yapılabilecek her şey yapılmıştır. Su ve kanalizasyon şebekesi çekilmiştir ve biz burada Cavsak Deresi'nin olduğu bölgede yapılan köprüden dolayı bir metre ile bir metre seksen santim arasında dolgu yaparak bu geçişleri yaptık. Ee, çok sayıda e, kamyonla çalışıyoruz. Şu anda yirmi kamyon ile birlikte bu bölgedeki çalışmaları tamamlıyoruz. Şu an itibariyle bu yedi sokağın da bitimiyle altyapı çalışması Ahmet Yesevi Mahallesi'nde tamamlanmış olacaktır. Ayrıca zemin oturduktan sonra, yapılaşma belli bir düzeye geldikten sonra üst yapıda bazı bölgelerde parke, bazı kilitli taş, bazı bölgelerde asfalt çalışmamız başlayacaktır, devam edecektir. Şu anda Ahmet Yesevi Mahallesi'nde biz elli iki bin metrekare kilitli parke taşı döşemiş bulunuyoruz. Ve Ahmet Yesevi Mahallemizin inşallah kış olmadan önce yol meselesi bitmiş olacaktır. Ayrıca bu bölgede doğalgaz çalışması da devam, devam ediyor. Vatandaşlarımız doğalgazı inşallah çok yakın bir zamanda kullanmaya başlayacaklardır. Ve biz her zaman olduğu gibi bölgeye girdiğimiz zaman sokak atlayarak, cadde atlayarak veya herhangi bir bölgeyi ihmal ederek değil, girdiğimiz zaman adalet anlayışımız gereği tüm mahalleyi, tüm sokağı ve tüm bölgeyi aynı anda çalışıp bitiriyoruz.
Ben
Geçken araba vurmuştu. Burasının tamamı park. Ama kısım da o fıstık ağaçlarının olduğu kaldırım on üç on dört bir basamak.